Evet, White Devils'tan Ulaş ve Burak'la beraberiz. Evet, yarı finaldesiniz. Yine çok farklı bir galibiyet, bol gollü bir galibiyet. Ee, rakibinizi iyi çalışmışsınız. Çok önde bastınız bugün gerçekten. M T S O buralara kadar gelmiş, tabii ki yetenekli oyunculara sahip bir takım elbette. Geriden oyun kurduklarında tehlikeli olduğunu biliyordunuz zannederim ve e, gerçekten maçın başınla, başından itibaren çok ciddi önde bir presle başladınız ve bunun meyvelerini de aldınız. E, rakibin gardı düştü ilk yarı itibariyle ve farka gittiniz. Yarı finaldesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Abi öncelikle maçı çok iyi, her zamanki gibi çok iyi yorumlamışsın. Ee, iyi takip etmişsin. Biz de rakibimizi iyi analiz ettik. Yani buraya kadar gelen takımlar zaten kötü değildir. M T S O da kötü bir takım değil. Sadece muhtemelen eksikleri vardı diye düşünüyorum. Ee, bize gelince istediğimiz galibiyeti aldık. Farklı bir galibiyet oldu. Ee, adım adım gidiyoruz. Her rakibi ciddiye alıyoruz. Ciddiye alarak maçlara çıkıyoruz. Adım adım buraya kadar çok iyi bir şekilde geldik. Bu şu ana kadar organiza-, organizasyondan ve takımımdan, gidişattan çok memnunum. Ee, kupa için son iki maç hayırlısı diyor, diyorum. İyi olan kazansın. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Ben de tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakip takımın da ayağına sağlık.
Peki biz de tebrik ediyoruz. Kupa yolunda başarılar dileriz size.
Sağ olun. Teşekkürler.